Hazreti Ali İslam tarihinin en önemli şahsiyetlerinden ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam onunla alakalı şöyle buyurmuş. Ene medinetül ilm ve babuha Ali. Ben ilmin şehriyim, kapısı ise Ali'dir. Hazreti Ali kılıcın hakkını verenlerden. Esedullahil Galip Ali İbni Ebi Talip. Allah'ın galip arslanı. Dua yönüyle de Hazreti Ali gayet mümtaz durumda. Ondan bazı duaları bu bölümde görmeye çalışacağız. Bir münacatında Hazreti Ali şöyle diyor. Allahümme innehu leyse fis semavati devarat. Allah'ım göklerde ne kadar deveran, ve la fil ardı gamerat. Yerde ne kadar icraat, ve la fil bihar gatarat. Denizlerde ne kadar damlalar, ve la fil cibali medarat. Dağlarda rızka medar ne kadar faydalar, ve la fil gulubi hatarat. Kalplerde meydana gelen ne kadar ilhamlar, ve la fil eşcari varagat. Ağaçlarda ne kadar yapraklar, ve la fil ecsami harekat. Cisimlerde meydana gelen ne kadar harekat varsa, illa ve hiye kulluha leke. Bunların hepsi e, senin için arifatun, seni tanırlar, tanıtırlar. Ve ileyke şahidatun, ve sana şahittirler. Ve aleyke dallatun, ve sana delalet ederler. Ve fi mülkike musahharat, senin mülkünde musakhardırlar. Yani yerlerde, göklerde ne varsa, insanın kalbine gelen ne kadar ilham gibi şeyler varsa, ağaçların yaprakları, cisimlerde meydana gelen hareketler, bütün bunların hepsi Allah'ı bilir, Allah'ı tanır ve aynı zamanda tanıtır ve ona şahittirler ve ona delalet ederler ve onun mülkünde e, itaat etmektedirler. Febil kudretilleti sakharte biha ehlel ardı ve semavat. Arz ve semavat ehlini musahhar kılan kudretin hakkı için sahhir li matlubi, matlubumu bana musahhar kıl. Sahhir li gulube cemiyel mahlukat ruhaniye minel ulviyat ve süfliyat. Ulvi ve süfli bütün ruhani mahlukatın kalplerini bana musahhar eyle. Ee, gayet harika bir dua ve gerçekten çok şumullü ifadelerle Allah'ı tavsif var. Bütün bunların Allah'a musahhar kılındığını ifadeden sonra, ey bütün bunları emrine itaat ettiren Allah'ım, E, matlubumu bana musahhar kıl. Bütün ulvi, süfli, bütün ruhani mahlukatın kalplerini de bana musahhar kıl, bana itaat ettir. Ya Semi, ya Seri, ya Garip, ya Mucibet davat. Ey duaları işiten, ey süratle icraatta bulunan, ey her şeye yakın olan ve ey dualara icabet eden, Ya Rabbel Alemin, ey alemlerin Rabbi, bir rahmetike ya Erhamer Rahimin, ey merhametlilerin en merhametlisi, rahmetinle bana muamele et. Hazreti Ali bir başka duasında mealen şöyle söylüyor. Bu da Şerif Radi'nin Nehcül Belağa adıyla toplamış olduğu, derlemiş olduğu çalışmada geçmekte. Ben tercümesini sizlerle paylaşacağım. Allah'ım, başkalarına muhtaç etmemekle yüz suyumu koru. Fakirlikle makamımı kıymetsiz kılma. Ta ki senden rızık isteyenlerden rızık talep etme durumuna düşmeyeyim. En şerli kimselerden acıma bekler hale gelmeyeyim. Bana vereni övmekle müptela olmayayım. Vermeyeni de kınamak durumunda kalmayayım. Sen bütün onların ötesinde veren ve men edensin ve şüphesiz sen her şeye kadirsin. Bu da gayet harika bir dua. Evet, insanlar zengin, fakir, avam, havas iki tabaka halinde. Peygamber aleyhissalatü vesselam veren el alan elden üstündür diyor. Yani bir Müslüman veren el olmaya çalışmalı. Başkasına arzı hacete mecbur kalmamalı. Ve böyle bir durum olduğunda bir nevi yüz suyu korunmamış olacak. İşte Hazreti Ali bu gibi noktalarda böyle muhteşem bir münacatta bulunuyor. Evet, o meydanların bir yiğidi olarak meydanların hakkını verdiği gibi ubudiyet makamında da bu gibi çok hassas dualarla, çok incelikleri olan dualarla ubudiyette ne kadar ileri olduğunu gösteren bir zat.